Gedik Yatırım YouTube kanalından herkese merhabalar. Haftanın ikinci işlem günündeyiz. Borsa İstanbul yeni güne alımlarla başladı. Yukarı yönde hareketlenmeler devam ediyor ama ne kadar kalıcı işin üstadına soracağız. Bugün Mesut Bey ile beraber her zaman olduğu gibi bir Borsa İstanbul'u değerlendireceğiz. Sonra da sizlerden birkaç soru alacağız. Çok uzun tutmayacağım çünkü yarın zaten bir saat boyunca sizlerden gelen soruları cevaplıyor olacağız. Şimdi Mesut Bey, sözü daha fazla uzatmadan size bırakıyorum. Bugün Borsa İstanbul için neler söylemek istersiniz?
Evet, Borsa İstanbul pozitif bir açılış gerçekleşti. Dün e, jeopolitik riskler nedeniyle sert geri çekilmişti. E, hatta e, şöyle söyleyeyim, dün gün içi dip seviyelere yakın ki yirmi iki günlük hareketli ortalama bölgesinden kapanış gerçekleştirmişti. Bugün tepki hareketlerin geldiğini görüyoruz ama tepkilerde iç piyasa nedeniyle değil, yurt dışı piyasalardan kaynaklı. Yine e, başta Amerika olmak üzere e, küresel hisse senedi piyasalarında satışlar vardı bu risk nedeniyle, jeopolitik risk nedeniyle ama e, dün akşam e, A B D F E D başkanlarının e, veya üyelerinin diyelim konuşmaları vardı. E, burada kısaca e, e, özellikle Amerika on yıllık, uzun vadeli on yıllıkların geldiği seviyeler açısından Fed'in e, sıkılaştırma politikasında e, daha e, sert e, yaptırım demeyeyim de daha sert e, şeyler beklenmiyor. Yani faiz artışlarının devamı beklenmiyor algısı yarattı açıklamalar sonrası ve yurt dışı piyasalarda e, alımlar görmüştük. E, Asya'ya sirayet etti, Avrupa tarafına sirayet etti ve biz de e, güzel bir tepki hareketiyle başladık ve sekiz bin dört yüzü test edip bu bölgede işlem, e, gör, e, işlemlerin devam ettiğini görüyoruz. Şimdi teknik olarak bakarsak önemli ki bizim dün haftalık e, bültenimiz yayınlanmıştı. Orada önemli bölge olarak biz sekiz bin yüz yetmiş, e, pardon, evet sekiz bin yüz yetmiş iki yüz yirmi bantını, e, bahsediyorduk. Neden? Hem geçen hafta burada destek buldu, hem yirmi iki günlük hareketli ortalama bu bölgeden geçiyor. O açıdan da kritik öneme sahipti. Dün gördüğünüz gibi tam bu seviyeden kapattı. E, hatta gün içi en düşük seviyeden kapattı ama piyasayla birlikte gapli bir açılış gördük. E, dünkü kayıpların birçoğunu telafi etti. E, biz iki gün önce, yani hafta geçen haftayı sekiz bin dört yüz altmış dörtten kapatmışız kapanışı. Bugün de, e, hafif altındayız. sekiz bin dört yüz yirmileri test etti. Daha oradaki gap de olmadı ama sekiz bin dört yüzleri test etti ve sınırlı kar satışlarıyla karşılaşıyor. Şu anda, e, jeopolitik risklerin hani yurt dışı borsaları bizim borsalara bakıp da evet jeopolitik risk bir gün yaşandı bitti dememek lazım. Oradaki gerginlik hala devam ediyor. Açıklamalar e, önemli olacaktır. E, gün içerisinde veya kısa vadede e, bölgeden gelecek haberler veyahut da tansiyon diyelim kabaca e, piyasalarda oynaklığı artıracaktır ama teknik baktığım zaman bu sekiz bin dört yüzler yukarı kırılamaz ise tekrardan bir dip çalışması, yani sekiz bin yüz yetmişlere kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir yirmi iki günlük hareketli ortalamaya kadar. Ama sekiz bin dört yüzlerin üstünde kapanış bence teknik anlamda yine zirve bölgesine doğru ivmelenmeye neden olabilir. Teknik olarak bahsediyorum. Ee, kısacası biz bu hafta özelinde çok ekstra bir haber trafiği diye gelmezse sekiz bin yüz yetmiş yukarıda sekiz bin beş yüz yetmiş diyelim, hani zirve bölgesi altmış üç ama bu dört yüz puanlık bölgede, e, bir konsolide olma çabasına gireceğiz. E, burada tek sıkıntı benim gördüğüm, daha doğrusu daha henüz öyle bir şey yok ama şöyle bakarsak hani bir sekiz bin dört yüzlerin altında yeniden bu sekiz bin yüz yetmişlere gerilerse, e, bir omuz baş omuz formasyonu görünümü olur ki bunun kırıldığının teyidi veya formasyon geçerlilik için işte bu sekiz bin yüz yetmişlerin altına kırıldı, e, kırılması gerekiyor. O yüzden de bakalım, yani şu andaki görüntü ben sekiz bin dört yüz yüz yetmişlerin üstünde tutunduğu sürece dört yüzlerin üstüne kırma potansiyeli yüksek diye düşünüyorum. Göstergelerde, e, kısmen de olsa bir toparlanma emaresi var ama şunu da her zaman söylüyorum, teknik evet okeydir ama, e, ana, e, temeldir. E, bu risk, e, daha da genişlerse, bölgeye sirayet ederse bu gerginlik, e, bizde maalesef satışlar biraz daha derinleşebilir. Bütün küresel piyasalarda olacağı gibi.
Peki, şimdi Volkan Bey Sivas'tan selamlar demiş. Biz de İstanbul'dan selam gönderiyoruz kendisine. Onun dışında Bekir Bey bugünlük bizi affedin, sizi pas geçsem, önümüzdeki günlerde sorulara cevap versem olur mu sizin tarafta? Ömer Haktan Bey'in sorusunu size iletmek isterim. Rasyonel politikalara döndük, banka hisseleri iki bin yirmi dört yılında ne olur diye sormuş.
Bankacılık sektöründe karlılıklar iyi gelecek. Ee, e, yani, e, olumlu olması beklenebilir. Bankacılık sektörü T L bazında her ne kadar tarihi zirvelerde olsa bile, bakın şimdi dolar bazlı grafiği açtığım zaman a, görüyorsunuz. Yani hani, e, iki bin üçlere kadar, tabii iki bin üçteki dolar bazlı ki iki bin üçte hatırlarsanız AK Parti'nin iki bin iki idi ama AK Parti hükümetinin, e, göreve geldiği dönemde orada bir, e, neydi? Avrupa Birliği'ne giriş hikayesi vardı ki çok güçlü hikayeydi. Yani dolar bazında işte şurayı böyle gitmesine neden olan o hikayeyi de, e, ta o bölgeye kadar girdi. Uzun süreden beri bir baskı altındaydı. iki bin on sekizlerden beri hani ciddi baskı olarak değerlendirirsek. <coughs> Pardon. Şimdi gördüğünüz gibi dolar bazlı bakarsak, e, oldukça ucuz kaldığını görüyoruz. E, burada temel olarak da bilançolar olumlu gelecektir. E, rasyonel politikalara yükselmesi, tabii ki faiz artırımı doğal olarak kredi faizlerinin de yükselmesi. Onların bir bir nokta sekiz limitleri vardı hatırlarsınız veya biraz temele girmiş olacağız. E, onların da yukarı çekilmesi, kredi, e, faiz rasyosunun, kredi mevduat rasyosunun daralması, bunlar pozitif. C D S'lerin düşmesi, C D S'lerimiz, e, son günlerde, son iki üç günden beri tekrar arttı dört yüzlerin üstüne ama hani altı yüzlerden ki geçen sene dokuz yüzlerdi. E, altı yüzlerden seçim sonrasında ta üç yüz ellilere kadar inmesi, bunlar hep, e, bankalara pozitif yarayan, e, etkenlerdir. O yüzden, e, iki bin yirmi dörtte de veya en azından bu çeyrek, son iki çeyrekteki rakamlar da bankacılık sektöründe iyi gelecek. iki bin yirmi dörtte de, e, temel anlamda ben temel ve, e, anlamda, e, endeksten pozitif ayrışan düşündüğüm sektörlerin başında geliyor bankacılık. Çok, e, farklı şeyler olmazsa, yani rasyonel politikalar devam ettiği sürece diyelim.
Şimdi bu sorular geldikçe özellikle sektör soruları hep aklıma Ali Kerim Bey geliyor. Onu da yakın zamanda bir davet ederiz Mesut Bey.
Evet.
Özledik kanalımızda görmeyi.
Evet, evet, kesinlikle. Evet.
İzmir'de şahaneler, ne derler, şeyler yarattı mı derler. Ne, bir laf vardır söyleyemedim ama İzmir'de gerçekten çok güzel bir seminer gerçekleştirdi.
Evet. Hı hı. Evet, evet.
Onu bir de kanala alalım bu yakın zamanda. Onun dışında selam, iyi yayınlar demiş.
Büyük bir ihtimalle lafını kestim.
Buyurun.
Ee, büyük bir ihtimalle şimdi şeyler hazırlanıyor ya, tabii bilanço dönemine girdik artık, araştırma birimleri bilançoları yapıyor.
Evet, biraz yoğunlaşacak.
Ee, evet, onlar, e, raporu hazırladıktan sonra hem rapor hem de beklentileriyle ilgili bir daha, e, bir şeye alalım dediğin gibi.
Tamam, tamam.
Hı hı.
Buradan Ali Kerim Bey'e sevgiler, selamlar <laughs> diyelim.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi iyi yayınlar dileyen izleyicilerimiz var. Çok teşekkür ediyorum. Boş ver isminde bir izleyicimiz. Boş vere boş vere bakın sorular geliyor ama kendisi size değil bence Onur'a sormuş. Yabancı hisse öneriniz var mı demiş uzun vade. Bu soruyu sevgili Onur Altın'a ileteceğim. Önümüzdeki hafta pazartesi kendisiyle yapacağımız yayında elbette birkaç hisseden bahsedecektir diye düşünüyorum. Ömer Aktan Bey'in sorusunu cevaplamıştık. Kemal Yılmaz da Türk Hava Yolları ne olur Mesut Hocam diye sormuş.
Türk Hava Yolları geçen hafta bir toparlanma emaresini gösterdi ama tabii ki bu, e, krizler en çok havacılık sektörünü etkiler her zaman ve bunu da yaşadık. Şimdi şöyle grafiği bir alalım. Hatta yeni, belki yeni grafikte de bakabiliriz ama, e, son yükselişin yüzde yirmi üç, pardon otuz sekiz fibosuna kadar geriledi. Tepki alımları gördük. Şu bölgede, e, baskılayan unsurları sayarsak, e, kar realizasyonu, sonra işte petrol fiyatlarındaki ciddi yükselişte. Petrolde doksan beşten seksen beşlere doğru gerileyince bir sektöre alımlar geldi ama maalesef tabii ki bu haberler olumsuz, e, olarak değerlendirilebilir turizm sektörüne hem kısa vadede hem orta vadede. E, böyle atlatılırsa böyle çok ciddi etkisi olmaz ama hani işte biraz önce bahsettiğim gibi bölgeye bu gerginlik yayılırsa, gerginlik dediğimizde E, hani savaş ihtimali, şimdi açık konuşalım, İran, İsrail konuşuluyor. E, şimdi öyle bir gerginlik olursa evet, e, sektör, piyasalar etkilenecektir ama sektör daha fazla negatif etkilenecektir. E, havacılık sektöründe maalesef e, biraz baskı olabilir. E, evet, iyi bir bilanço getirecek. Üçüncü çeyrek bilançoları iyi olacak ama hem işte e, şeydeki artış birçoğunu da hedge ediyordur. E, bir kısmını diyelim en azından. E, petrol fiyatlarındaki yükselişi, jet e, yakıtındaki yükselişi ama gerginlik maalesef her zaman böyle bir baskıya neden olacaktır diye düşünüyorum. Bir önceki, daha doğrusu Mayıs, Haziran'da hani bilançoları iyi gelecekti. Uzun süre baskı altındaydı. Çok güçlü yükseldi Pegasus, Türk, Türk Hava Yolları, T A V, diğer havacılık senetleri. Zaten öyle bir performans göstermeyecek bu e, şeyde. Birçoğunu fiyatlamıştı çünkü. Fiyatların içindeydi bilançoda. E, ama biraz risk yaratır. O yüzden bir süre bence e, havacılık sektöründe en azından yeni pozisyonlar almamakta fayda var diye düşünüyorum. E, bazı kurumlarda e, şirketleri, havacılık şirketlerini artık portföylerden, bu gerginlik nedeniyle portföylerden çıkartmaya başladı. Bunu da göz ardı etmemek gerekir.
Bir aracı kurumun bir hissede likidite sağlayıcı dengeli işlemler
Ee, Eda, pardon, sesin e, kısıldı.
olur mu diye sormuş bir izleyicimiz.
Ben de bir okuyayım, şeye döneyim de. E, dengeli işte.
Sezer Sönmez.
Bir saniye, iyi yayınlar. Bir aracı kurumun bir hissede likidite sağlayıcı dengeli işlemler yapması hisseye olumlu ve olumsuz yansıması olur mu? Şimdi bir aracı kurum e, isteyerek e, veya tek başına bir likidite sağlama değil, bu şirketle e, şey yapar, anlaşmalıdır, anlaşma yapılır. Ondan sonra e, aracı kurum e, hissede likidasyonu sağlar. Hisseye olumlu ve olumsuz yansıması olur mu? Yani böyle çok ciddi bir olumlu ve olumsuz yansıması bence olmaz. Orada adı üstünde likidite sağlayıcı bir denge unsuru e, olacaktır. En azından şunu düşünün. E, bir satış geldiği zaman veya bir geri çekilmelerde orada bir dengelenme amacıyla alımlar yapılabilir. E, likidite burada bazdır. Yani hisseyi sağlam tutsun, e, düşmesin, işte yukarı çeksin. E, amaç o değildir. Sadece likidasyonu sağlamaktır. E, o yüzden fiyat performansına bence çok ekstra bir katkı yapmaz. Likiditeyi sağlar sadece. Likit tahta olmasını sağlar.
Peki. Şok marketler. Mustafa Alkan.
Evet, çok marketler bizim haftalık öneri listemizde de vardı. Dün stop olduk. Ee, kaçtı?
Hmm.
altmış iki yirmi idi. altmış bir doksan beşten gün sonunda kapattıydı. Ee, bizim model portföyümüzde de olan ve her yayında da sürekli e, söylediğimiz, hani bilançosu iyi beklediğimiz e, şirket diye bahsediyorduk. Bugün de bir yabancı kurum E, alt tavsiyesini sürdürmüş. Hedef fiyatını yüz yirmi üçe mi ne? Yani iki bin yirmi dört sene sonu itibariyle yüz yirmi üçe çıkartmıştı. Onun etkisi olduğunu görüyoruz. Dün hiç beklemediğim, yani bir gün önce o kadar güçlü alımları dün hepsini verdi. Piyasadan negatif de ayrıştı diyebiliriz. Herhalde yüzde altı buçuk civarında, altı civarında bir eksideydi hatırladığım kadarıyla. Ama bugün güçlü başladı. Şimdi bakın tarihi zirveleri test ediyoruz şu anda. Tam altmış yedi otuz, yani bugün bir zirve test ettik. Burada altmış yedi otuzların, e, üstünde kapanışlar olursa, olmaya başlarsa, e, bence olumlu olur. Teknik anlamda, teknik söylüyorum, ilk hedef olarak benim gördüğüm, e, şuradaki kabaca yetmiş üç seviyesine kadar bir hareketlenme olabilir. E, bizim seksen sekizli yanılmıyorsam, e, hedef fiyatımız, ki bilanço sonrası geldiği zaman güncellenecektir bu. Dediğim gibi hemen hemen her kurum, e, seksenli, e, hedef fiyatıyla, seksen üstü pardon hedef fiyatıyla portföylerinde tutuyorlar. E, ama bu yüz yirmi üç J P Morgan'ın, e, raporu. İlk defa burada yüzün üstünde bir, e, şey gördüm. E, eğer geçmiş dönemde kaçırmış olmaz, olmadıysam şeyleri. E, hedef fiyatları güncelleniyor. Yani sektörde, sektör iyi. Sektörde de bizim zaten en çok tavsiye ettiğimiz, e, önerdiğimiz şirket de Şok Market.
Peki. Aziz Bey Parsan'ı sormuş.
Parsan bir grafik çizmişiz, e, ama çok eskide kalmış. E, şirkette, e, bir tarihi zirvelerden sonra geri çekilmede güzel bir destek bölgesindeki bakın elli günlük hareketli ortalama. Şöyle hemen ekleyelim. E, yani buralar bence kritik. Şöyle ki elli güne ekleyelim. Bir durgunluk sinyalleri var. Bakın geçmiş dönemde güzel çalışmış. Özellikle şu dipleri herhalde bilanço satışıydı bu diye hatırlıyorum ama emin de olabil-, olamadım. Ee, kabaca şunu söyleyeyim. yüz yirmi üç yüz yirmi dörtlerin üstünde bir önceki zirveler olması açısından da önemli. Hani bu bölge üstünde tutunduğu sürece hala geniş banttaki, çünkü hissede volatilite çok yüksek. Gün içi bile oynaklığın yüksek olduğunu görülüyor. yüz yirmi dört yüz elli üç bantında hareket devam etmesi beklenebilir. Ama gidip bu yüz yirmi dörtler aşağı kırılırsa, yani elli günlük hareketli ortalamanın aşağı kırılması halinde maalesef o zaman, e, görüntü, e, biraz bozulur. E, kısa vadeli pozisyonlarda, e, stop, e, yapmak da faydalı olur diye düşünüyorum. Şöyle çizdiğimiz zaman bakın yükseliş trendi de keza aynı, aynı noktaya geliyor. yüz yirmi dörtler bölgesine yakın bir bölge. Bugün hani bir miktar tepki hareketi görmüştün burayı test ettikten sonra. Ama şey olarak biraz güçsüz, göstergeler olarak güçsüz. E, son olarak şunu söyleyeyim. Olumlu tarafları, e, yükselişlerde hacimler yüksek. Hatta gün içindeki, e, veya bir günlük, e, oynaklıkta, ama düşüşlerde son günlerde hacim de düşük olması, bunlar teknik anlamda pozitif.
Sıfırı kıracak mı, kırmayacak?
Teknik olarak hı, tamam.
E, orası biraz kritik. Dediğim gibi yüz yirmi dörtlerin üstünde mevcut pozisyonlar korunur. Altına dikkat etmek gerekir.
Evet, Nurettin Bey demiş ki hani gülücükler, beğeniler. Ben katılıyorum Nurettin Bey'e. Nerede bu beğeniler, <laughs> kalpler?
Evet.
Ee, bu arada Nurettin Bey dün erken çıktınız ama biz sizin hissenizi cevapladık. Bu arada bunu da söylemiş olayım hazır gelmişken siz. Sayma Hanım iyi yayınlar dilemiş. Teşekkür ediyoruz efendim. Son bir iki soru alacağım. Çünkü yarın biliyorsunuz çarşamba bir saat yayınımız olacak. Sizlerden gelen hisse sorularını daha da e, geniş bir şekilde cevaplıyor olacağız. Hüseyin Bey Aselsan'ı istemiş. İsterseniz Aselsan'a bakalım.
Tabii ki. Aselsan tabii dün, hatta bu sabah e, kendi aramızdaki grup toplantısında, e, yatırım temsilcileriyle toplantısında şunu demiştim. E, belki bugün biraz geri çekilme görebiliriz bunda diye. Neden? E, çünkü jeopolitik risk nedeniyle savunma sanayi sektörler her zaman o dönemde bir prim yapar. Dün işte Aselsan'da gördük, Otkar'da da gördük. O da bir ara e, tavan fiyatındaydı. Bugün tabii iyimserlikle başlayınca bir anda geri çekildi. Şimdi teknik olarak baktığımız zaman zaten önemli bir direnç bölgesini test ettiğini görüyoruz dün. Hatta tarihi bir zirve test edilmiş ama altında kapanış gerçekleşti. Ee, şöyle söyleyeyim, yani bu jeopolitik gerginlik devam ettiği sürece buradaki yükseliş potansiyelinin devam etmesi beklenebilir. E, ayrıca bilanço dönemine de girdik. Bir sıkışma alanı içerisindeyiz zaten. Bakın şurada bir yükseliş trendi var. elli günlük bence burada o kısa ve orta vadede takip edeceğimiz en önemli destek. Bakın şu sıkışma bantının teknik olarak yukarı kırılma potansiyeli yüksek. Şu kırk dörtlerin üstündeki kapanışlarda ve hacimli kapanışlarda bence buradaki yükseliş e, ivme kazanabilir. Ama şunu da söyleyeyim. E, dünkü hareketin tek nedeni dediğim gibi işte bu gerginlik. Şöyle bir sıkışma alanındaydı bakın. Tamam mı? Şimdi bugün deseler ki ya biz barıştık, her bir şey süt liman. Hiç beklemediğim bir şey tabii kısa orta vadede ama deseler mesela bence bunlara satış gelir.
Yani
Ondan sonra bilanço fiyatlaması veya piyasa fiyatlaması, yani çıkabilir ama piyasayla birlikte çıkar. Bilanço fiyatlaması başlar. Ama bu gerginlik olduğu sürece de piyasa ilgisi, şirkete hiçbir belki etkisi olmayacaktır temel anlamda ama piyasa bunları seviyor biliyorsunuz. Ee, dün bunları yaşadık. O yüzden de piyasa e, şeyle birlikte yükseliş devam eder.
sizi bu yayınlar bence biraz pozitif yönde etkiliyor. Öyle barışmalar falan bahsetmelere başladınız.
Ya ama diyorum da yani hani böyle senaryolar yani keşke yani keşke hiç yani geçmiş dönemde de o biraz zor yani o bu bölgede biraz böyle barış çok zor.
<laughs> Maalesef.
Yani tarihsel.
Şimdi e, Yiğit Alp Koçak, Vestel Beyaz Eşya.
Aa, Vestel Beyaz Eşya, şunu şöyle yapayım. Vallahi yani şöyle söyleyeyim, bence bilanço bizim bu arada e, bu tüketim dayanıklı tüketim e, grubu ile ilgili bir raporumuz çıkmıştı. Yanılmıyorsam on veya on beş gün önce gedik nokta com'da bulabilirler. E, Arçelik, Vestel ve Vestel Beyaz'ı araştırma birimi e, incelemişti. E, Arçelik'i ön plana çıkartıyorduk biz. Vestel, Vestel Beyaz'da da oradaki e, detayları görürsünüz. E, riskler işte yurt iç piyasa evet canlı. E, burada bir gerileme, kredi kartlarındaki faiz artışı vesaire. Avrupa'da resesyon bunları maalesef negatif etkileyebilir ama e, zaten şirketin teme-, pardon grafiğine baktığımız zaman da uzun süreden beri, yani Temmuz hadi Ağustos diyelim, Ağustos'tan beri geniş bir bantta dalgalandığını görüyoruz. Yani, e, zirve denemeleri, geri çekilmeler, yeniden yükselişler ama şöyle bir bakarsak elli günlük hareketli ortalama, e, önemli bir destek, e, olduğu gözüküyor. E, o nedenle ben zaten kaç günden beri, Eylül'ün yirmi yedisinden beri şu on altı altmışlar kırılmıyor ama ben elli günlüğü baz alırım diyorum. on altı otuzlar üstünde, e, olası geri çekilmeler tutunursa evet olumlu. Çünkü on altı otuzları kırarsa yeniden buradaki on beş on beş otuz bantına kadar bir, e, on liralık daha veya bir liralık diyelim, e, bir düşüş, e, olması beklenebilir. Geniş bakarsak, e, on beş on dokuz bantı hala böyle devam ediyor. Hangi tarafa kıracağını bence bilanço sonrasında karar verecek şirket. İyi bir bilanço gelirse, çünkü iç talep de fena değil, iyi bir bilanço bence hisseyi zirveyi, e, kırmasına neden ol-, olacaktır diyelim.
Evet, sizin de bahsettiğiniz gibi dayanık, dayanıklı tüketim sektör güncelleme raporu Gedik nokta com sayfasında yirmi dokuz Eylül tarihinde yayınlanmış.
Evet.
E, sektör raporları kısmından bulabilirsiniz. Yayını sonlandırıyorum eğer izniniz olursa.
Ya benim olur.
<laughs> Çok düşündünüzse ben çıkayım, siz devam edebilirsiniz.
<chuckles> Yok yok, ben e, katılım, katılımcıya mı sordum, bana mı?
<laughs>
Hani benim için olur.
Yok, katılımcılara soramam.
Hı hı.
Soramıyorum, onlardan korkuyorum. Ama sadece bir izleyicimizin sorusunu yöneltmek isterim.
Tamam.
Bu şekilde yayınları yatırım fonları için yapabilir misiniz diye sormuş.
Tabii ki. Ya yatırım fonlarını bir fon, e, biriminden de bir arkadaşı alıp esasında yapabiliriz. Ben de biliyorum, e, ama böyle çok daha detaylı işi uzmanından, e, öğrenmek için, e, onu da organize edebiliriz. E, bunu da değerlendirelim.
Evet, tamamdır, anlaştık.
Hı hı.
Şimdi duyurularımı yayının başından bu yana yaptım. Yarın saat iki ile üç arası yine Mesut Bey ile beraberiz, soru cevap yayınımız var. Sizlerden gelen hisse sorularını cevaplıyor olacağız. Dolayısıyla yayınımızı, hatta yayınlarımızı kaçırmamanız adına kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Hoşça kalın.
İyi günler.